Buca Belediyesi Facebook sayfasında Bil Bakalım yarışma programına hepiniz hoş geldiniz. on soru, on hediye artı bir tahmin sorusu ve bugün tahmin sorusunun hediyesi cep telefonu. Şahane hediye değil mi Mustafa'cığım? İkinci hediyemizi vermek istiyoruz. Dolayısıyla ikinci soru geliyor. Buyursunlar. Tahmin sorumuz Mustafa Kemal Atatürk deyince aklınıza ne geliyor? Zamanda yolculuğu yasaklayan ülke hangisidir? Çin. Şu elimde görmüş olduğunuz zarfta bugünün tahmin sorusu var. İzmir deyince aklınıza ne geliyor? Boyoz. İyi ki burada bizimle oldunuz. Hala bu salgından kurtulmuş değiliz. Lütfen evde kalmaya devam et Türkiye. Biz sizler için çalışıyoruz. Allah'a ısmarladık.